Evet arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Demetin Mutfak Lezzetleri kanalında bugün e, pazı sarması yapıyorum. Kıymalı. Onun için üç litre kadar suyumu tencereye aldım. İçerisine bir tatlı kaşığı tuz atıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Tuz erisin diye şu şekilde karıştırıyorum. Birazdan kaynar. Suyum kayna-, kaynarken pazılarımı yıkadım tertemiz. Burada ortalama üç tane pazı var. üç bağ yani. Bunları arkadaşımın bahçesinden topladım kendim. Bunları kullanacağım. Evet arkadaşlar, suyumuz kaynadı. Şimdi sıra pazılarımızda. Pazılarımızı şu şekilde sıcak suyun içine batırıyoruz. Çok bekletmiyoruz arkadaşlar. Çünkü pazı çok ince yapraklı bir şey olduğu için şöyle hemen soldurup yanında bulundurduğumuz soğuk suyun içine daldırıyoruz. Daldırıyoruz ki parçalanmasın. Tekrar aynı işlemleri yapıyoruz. Hemen pişiyor zaten. Şu şekilde hemen soğuk suyumuza koyuyoruz. Yani bir nevi şoklama yapıyoruz arkadaşlar.
E, bütün pazılarımı haşladım. Böyle soğuk suya bastım. Birbirini üst üste geldiği zaman pişirmesinler iyicene diye. Şimdi gelelim iç malzememize.
Pazı sarmamızın iç malzemesini hazırlayalım şimdi. Bunun için iki su bardağı pirinç, yarım su bardağı pilavlık bulguru ısladım, süzdüm, boşaltıyorum. Bulgur koyduğumuz zaman daha lezzetli oluyor. Biz öyle seviyoruz. O yüzden bulgur da koydum ben. Siz koymaya da bilirsiniz. Onun yerine pirinç de ilave edebilirsiniz tekrar. Ee, burada iki yüz gram kadar e, kıymamız var. Bu kuzu kıyması, yağlı. Bunu ilave ediyorum. Burada iki tane orta boy soğan, üç dört diş sarımsak var yanında hemen. Bunu da ilave ediyorum.
Yarım demet maydanoz.
Suppress my feelings, 'cause I know what's best
Burada da arkadaşlar pul biberimiz, nanemiz, karabiberimiz, kekiğimiz, kimyonumuz bulunmakta. Bunu da ilave ediyorum. Ee, bu da domates salçası ama biberle karışık. Biraz acıdır. iki yemek kaşığı da salça ilave ediyorum. Kıymamız yağlı olduğu için çok yağ koymayı tercih etmiyorum. O yüzden bir çay bardağı kadar yağımızı ilave ediyorum. Son olarak bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. Bu bütün malzemeyi karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, içimizi iyicene karıştırdım. Şimdi sarma işlemine geçiyorum. Şimdi sarma işlemine geçiyorum. Pazımızı bu şekil koyuyoruz. İç harcımızdan alıyoruz. Bu şekilde. Elimizle şöyle düzeltiyoruz biraz. Kenarlardan kıvırıp bu şekilde sarıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Yapraklarımız içimiz bitene kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz. Kenarlardan kıvırıyoruz. Bu şekilde sarıyoruz.
Suppress my feelings, know what's best
Son bir tane daha göstereyim. Yaprağımız bu şekilde. Evet arkadaşlar, sarmamı sardım. Hazır. Şimdi üzerinin sosunu yapacağım. Üzerine döküp kısık ateşte pişireceğim. Böyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Bir yemek kaşığı kadar karışık salçam var, domates ve biber. Onu da ekliyorum. Biraz kavuruyorum. Yağ ile salça kavrulurken içerisine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da nane ekliyorum. Bu şekilde. Güzelce kavuruyorum. Çok güzel bir koku ortaya çıkıyor bu esnada. Kenarda ayırdığım üç su bardağı suyum var. Soğuk su. Onu ekliyorum. Karıştırıyorum. Evet arkadaşlar. Sosumuz kaynamak üzere. Bayağı ısındı. Tamamen kaynamasına gerek yok aslında. Sosumuzu tenceremizin üzerine boşaltalım. Sarmamı ocağa aldım. Bu pişirdiğimiz sosu da üzerine boşaltıyorum.
'Cause I know what's best for me. Feel short of confidence, hands begin to shake.
üç bardak su tam geldi. Evet arkadaşlar, suyunu boşalttım. Böyle elinizde sarma taşı varsa sarmanızın üzerine koyabilirsiniz. Küçük bir pasta tabağı da olabilir. Bu şekilde koyup kapağını da kapatıp kısık ateşte acele etmeden ağır ağır pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, pazı sarmamız pişti.
Gördüğünüz gibi bütün suyunu çekiyor.
Kıymalı pazı sarmamız servise hazır. Bu şekilde yoğurtla servis yapabilirsiniz dilerseniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Yapanlara afiyet olsun. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.